Arkadaşlar Cebeli Tarık Boğazı, Hürmüz Boğazı ve Dover Boğazı yani deniz yolu trafiğinin çok sık olduğu, çok aktif kullanılan boğazlardır. Çünkü önemli deniz yolu güzergahları üzerindedir. Korint Kanalı da yine arkadaşlar kullanılan bir su yolu. Fakat en az kullanılan su yolu bizden istendiği için Magellan Boğazı diyoruz doğru yanıt olarak. Magellan Boğazı bir kere dünyadaki tüm ülkelere uzak. Yani Güney Amerika'nın en ucunda. Ayrıca arkadaşlar şöyle bir durum daha var. Panama Kanalı'nın açılması bu boğazın hepten önemini yitirmesine neden olmuştur. Yani artık Magellan Boğazı çok fazla tercih edilen bir deniz yolu değil. Yani çok fazla kullanılmıyor. Çok seyrek bir gemi trafiğine sahip. Cevabımız A seçeneği. Arkadaşlar bu verilen doğal afetlerden yalnızca çığ için biz yılın belirli dönemlerinde yoğunluk kazandığını söyleyebiliriz. Çünkü çığ felaketinde arkadaşlar hani arazinin dağlık engebelik olmasının yanı sıra çok soğuk geçen kış mevsimi şartları da etkilidir. Yani aşırı kar yağışı gereklidir. Yani örneğin yaz mevsiminde çığ felaketi olmaz. Yani belirli bir dönem var, bir sezon, bir periyot var arkadaşlar çığ afeti için. Diğerlerinde böyle bir genelleme yok. Yani herhangi bir mevsimde, herhangi bir iklimde, yılın diğer tüm günlerinde arkadaşlar yaşanma olasılığı yüksektir. Ama çığ için bir mevsim var. Yani yılın belirli dönemlerinde yoğunluk kazandığı söylenilebilir. Cevabımız C seçeneği olacak. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum ki yol medeniyettir. Yani bir yerleşim merkezinin kısa sürede büyümesinde, gelişmesinde en önemli unsur ulaşım koşullarının elverişliliğidir. Yani ulaşım koşulları geliştikçe de şehir hızla büyüyecektir. Ya da şehir büyüdükçe de arkadaşlar araç sayısı artacaktır. Yani gelişmiş ülkelerin ya da şehirlerin genelinde bir yoğun bir trafik söz konusudur. Yollar her ne kadar uzun olsa da arkadaşlar yine de talep fazla olacaktır ulaşıma. Tabii ki gelişmiş ülkelerde yolların kalitesi de otoban olarak daha fazla ve daha uzun olacak. O halde bu verilenlerin üçü de bir ülkenin gelişmiş olduğunu gösteren kriterler olarak kabul edilebilir. Ulaşım yolları ile ilgili, yani yanıtımız E seçeneğidir.
Arkadaşlar bu tabloda bazı ifadeler verilmiş ve bunların işte doğru ya da yanlış oldukları ile ilgili açıklamalar yapılmış. Hangisinde hatalı bir belirtme, bir işaretleme yapılmıştır diyor soru cümlesi. Şimdi ifadelerin kendilerinin arkadaşlar doğru ya da yanlış oldukları değil, yapılan işaretlemenin işte doğru ya da yanlış olduğu bizden isteniyor. Buna göre dikkatli bir şekilde inceleyecek olursak tropikal rüzgarlar tropikal kuşakta görülür, orta kuşakta görülmez. Yanlıştır ve işaretleme doğru. Yani bir nolu açıklama ve yapılan işaretleme doğru. Dere yatakları doldurularak yol yapılması sel felaketini önleyen değil, tam tersine artıran bir faktördür. Yani bunun için yanlıştır demesi gerekiyordu. Fakat doğru kabul etmiş. O halde 2 numara için yanlış bir işaretleme yapılmış. Diğerlerini incelemeye devam edelim. Afetlerden korunmak için evet alınacak önlemler doğrudur. Arkadaşlar ya da çığ afetinin azaltılması için alınacak tedbirlerden bahsedilmiş ve doğrudur. Ve arkadaşlar deprem anında, yani deprem yaşanırken deprem sırasında diye dikkat ediniz. Evet, yapılması gerekenler ve bu da doğru. Yani yapılan işaretleme de doğru. Arkadaşlar o halde cevabımız B seçeneğidir. Arkadaşlar bir şehrin gelişmesindeki en önemli unsur ulaşımdır. Şimdi ulaşımla birlikte evet ortaya çıkan gelişmelerden hangisi yanlıştır, hangisi örnek verilemez diye inceleyelim. Şimdi arkadaşlar sağlık hizmetleri ulaşım sayesinde evet gelişmiş, yani ambulanstır ya da işte hastaların ya da işte diğer tedavi yöntemlerinin, örneğin organ naklinin hızlı bir şekilde ulaştırılması insan ömrünü uzatıyor. Mal ve hizmet bilgi evet akışı kolaylaşmış son zamanlarda ulaşımla birlikte. Arkadaşlar tarım ürünü çeşidinin giderek artması. Şimdi bu ulaşım faaliyetleri bu tarım ürünlerinin tüketimini daha çok etkileyecektir. Yani pazarlanmasını, dağıtımını. Şimdi bunun için arkadaşlar sulama, gübreleme gibi başka faktörler etkilidir. Modern tarım yöntemleri etkilidir. Şimdi ulaşım doğrudan bunun üzerinde etkili değil. Diğerlerine yine bakalım. Bilim ve sanayi elbette arkadaşlar ve insanların etkileşimi artıyor ulaşım, iletişim sayesinde. O halde cevabımız C seçeneği.
Arkadaşlar rekreasyon faaliyetlerinden kastedilen öncelikle dinlenme, işte eğlence gibi faaliyetler, yani doğal çevrenin işte insanların bu faaliyetleri için düzenlenmesi anlamı taşıyor. Şimdi yani piknik alanları örneğin işte buna dahil edilebilir ve piknik alanlarında arkadaşlar söndürülmeyen ateşler, piknik ateşleri yangınların nedenlerindendir. Ve Türkiye'de Akdeniz iklim kuşağında olması, yaz kuraklığının yaşanması yangınları artıran bir unsur. Arkadaşlar yıldırım düşmesi de doğal bir neden yangın oluşumunda ama arazi şartlarının bir ilgisi yok arkadaşlar. Yani yangını çıkartan bir neden, bir etken olarak bu gösterilemez. Doğru yanıtımız A seçeneğidir. Arkadaşlar insanlar tarafından tahrip edilen ormanlar eğer orası iklim olarak yani ılıman okyanusal bir iklim ise, yağış miktarı bol ve rejim düzenli ise kısa sürede kendini yeniler. İşte bu şartlarında en çok görüldüğü yerler Türkiye'de Karadeniz kıyıları. Özellikle Doğu Karadeniz, Rize, Artvin, Batı Karadeniz, Bartın, Kastamonu. Şimdi buralarda ormanların kendini yenileyebilmesi daha kolay. Ama İç Anadolu'da Tuz Gölü çevresinde yer alan Aksaray, kuraklıkla birlikte yağışlar az olduğu için ormanların kendini yenilemesi çok zor olacak. Kesilen ağacın yerine yenisi gelmiyor. Bozkırlar ortaya çıkıyor arkadaşlar. Hatta bu tür bozkırlara antropojen bozkır denir. Doğru yanıtımız E seçeneği olacaktır. Arkadaşlar erozyon toprağın üst kısmının yani verimli olan kısmın dış kuvvetler tarafından süpürülüp taşınması olayı. Ve arkadaşlar erozyonun Türkiye'de özellikle İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da böyle şiddetli bir şekilde yaşanmasındaki en önemli etken bitki örtüsünün fakir olması. Çünkü arkadaşlar bitki örtüsü erozyonu önler. Dolayısıyla erozyona karşı alınabilecek en etkili tedbir de ağaçlandırmadır. Şimdi bitki örtüsü bakımından fakir olması erozyonun buralarda çok şiddetli görülmesine neden oluyor. Yer şekillerinin sade olması arkadaşlar erozyonu artıran bir unsur değil. Tam tersine eğimli yerlerde toprağın taşınması daha kolay olacağından eğimli yerler arkadaşlar erozyonu artırır. Yer şekillerinin sade olması erozyonu artırmaz. Doğrudan kireçli toprakların erozyon üzerinde bir etkisi yok. O halde yalnız bir buranın özelliği A seçeneği olacak İç Anadolu'nun ve Güneydoğu Anadolu'nun özelliği ve bu yüzden bitki örtüsü işte fakir olduğu için erozyon çok şiddetli. Doğru yanıtımız A seçeneği.
Arkadaşlar genç oluşumlu bir araziden kastedilen aktif fay hatlarının varlığıdır. Hareketli bir araziye sahip Türkiye arkadaşlar levhaların karşılaşma alanında, yani henüz daha yeni oluşuyor. Bu yüzden genç oluşumlu. Yaşlı arazilerde herhangi bir hareket görülmediğinden fay hattı yoktur. Deprem olasılığı da zayıftır. Ama Türkiye genç oluşumlu bir arazi. Henüz arazi oturmamış yerine arkadaşlar, hareket halinde ve bu durum yalnızca depremi etkiler. Zaten bu verilen açıklama Türkiye'nin jeolojik yapısıyla ilgili ve bu verilenlerden jeolojik kökenli olan da yalnızca deprem. Yani doğru yanıtımız B seçeneği olacak. Arkadaşlar öncüldeki şu ifadeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Karayollarındaki yük taşımacılığı ülkelerin gelişmişliği ile orantılıdır. O zaman gelişmişlik düzeyleri dikkate alındığında hangisinde bu taşımacılık daha az gelişmiş? Şimdi bu verilenler içerisinde arkadaşlar en geri kalmış olan Orta Afrika'daki Kongo Cumhuriyeti. Yani Kongo geri kalmıştır. Çok belirgin, çok bariz ABD oranla Almanya, Rusya ve Çin'de arkadaşlar yoğun sanayi faaliyetleri var. Yine taşımacılık yapılacak. Karayolu taşımacılığı bu ülkelerde gelişmiş ama Kongo'da geri kalmış. Cevabımız E seçeneği. Arkadaşlar Türkiye'de şiddetli kuraklık yaşanan bir yılda kuraklıkla birlikte elbette dereler, göller kuruyacak, bataklıklar yani su kaynakları kuruyacak arkadaşlar. Barajlardaki su seviyesi düşecek. Bununla birlikte hidroelektrik enerji üretimi de azalacaktır. Yani 1 ve 3 azalması beklenen unsurlar. Arkadaşlar rüzgar erozyonu ise kesinlikle kuraklıkla birlikte azalmaz, tam tersine artar. İşte kuru toprak rüzgar gibi dış kuvvetler tarafından daha kolay taşınacaktır. Tabii bu durum aynı zamanda bitki örtüsünün de işte otların da sararmasına, kurumasına neden olacak ve toprak erozyona karşı çaresiz kalacak, savunmasız kalacak, üzerindeki bitki örtüsünden yoksun kalınca. Yani 2 numara rüzgar erozyonunun azalması, bu beklenmez arkadaşlar. Kuraklıkla birlikte tam tersine artan bir durum olacaktır. Cevabımız B seçeneğidir. Arkadaşlar demiryolları tabii günümüzde diğer ulaşım sektörleri ile rekabet edemiyor ve geriliyor arkadaşlar. Karayolları demiryollarını örneğin ülkemizde kat be kat geçmiş durumda. Şimdi yalnız demiryolu elbette daha ucuz, daha güvenli ve çevreye de karayollarına oranla daha az zarar veren bir ulaşım türü.
Şimdi o zaman bizim demir yollarını aslında geliştirmemiz gerekir. Bir takım önlemler, tedbirler almalıyız. Hangisi bunlardan biri değildir? Geliştirmek arkadaşlar adı üzerinde yenilemek ve hızlarını artırmak da aynı anlama geliyor. Yaygınlaştırmak, yani her tarafa ulaşılabilir olmalı demir yolları ile Türkiye'de hem şehirler arası hem de şehir içindeki ulaşım arkadaşlar, işte metrodur, tramvaydır. Bunların yaygınlaştırılması gerekiyor ülkemiz ekonomisi adına. Şimdi tabii ki tasarruf sağlıyor. Karayolu ile birlikte bağlantılı bir şekilde. Bu da bir gelişme arkadaşlar. Şimdi bütün demiryolları hatlarını kıta aşırı hatlara dönüştürmek zaten bu mümkün değil arkadaşlar. Yani arada okyanuslar var. O halde E seçeneği böyle bir genelleme yapılamaz. Cevabımız E seçeneği olacaktır.